Ya tehcir. dört yüz binden fazla insanın yaşadığı Doğu Guta bölgesi beş yılı aşkın bir süredir Esed rejimi tarafından muhasara altında tutulmaktadır. İnsani krizin zaten derin olduğu bölge son aylarda yoğunlaşan saldırılarla kısa süre içinde binlerce sivilin hayatını kaybettiği bir toplu mezara dönüştü. Son dört ayda çoğu kadın ve çocuklardan oluşan yaklaşık iki bin beş yüz kişinin hayatını kaybettiği ve binlerce insanın yaralandığı bölgede insani kriz had safhasına ulaştı. Kuşatma altındaki insanlar videolarla dünya kamuoyuna seslenip durmaya çalışıyorlar. Duyurmaya, seslerini duyurmaya çalışıyorlar. iki bin on üç yılından itibaren çocuk ve bebekler gıda yetersizliğinden, yaralılar da tıbbi malzeme yetersizliğinden dolayı ölüyor ya da ölmek üzereler. Esed rejimi Doğu Guta'ya başta varil bombası olmak üzere her türlü silahı kullanarak kara ve hava saldırıları düzenliyor. Yapılan saldırılar kimyasal silah, varil, vakum, misket ve sığınak delici bombalar kullanılarak gerçekleştiriliyor. Guta bölgesi başkent Şam'a yakın olması nedeniyle stratejik bir konumda ve geçmişten beri şiddetli çatışmaların yaşandığı bir bölge durumunda. Ambargo altına alınan bölgelerde sivillere yönelik yoğun bombardıman ve derin bir insani kriz, kriz ardından muhalifler teslim olmaya zorlanıyorlar. Esed rejimi Humus, Hama, Halep ve birçok yerde uyguladığı açlıkla terbiye stratejisini Doğu Guta'da da uygulayarak ilgili bölgedeki tüm sivilleri kitlesel olarak cezalandırmayı hedeflemektedir. Binlerce yaralının bulunduğu bölgede iki bin on üç yılından itibaren kuşatmadan dolayı tıbbi yetersizliğinden, yetersizliklerden üç yüzden fazla kişinin öldüğü düşünülmektedir. Çocuk ve bebeklerin gıda yetersizliğinden, yaralıların da tıbbi malzemelerin yetersizliğinden dolayı öldüğü ya da ölmek üzere olduğu kaydedilmektedir. Doğu Guta'da insanlar ya ölüme sürükleniyor ya da te- tehcire mahkum ediliyor. Geçen hafta yürürlüğe giren anlaşmayla birlikte Doğu Guta'dan tehcir edilen aileler Haresta, Zanelka, Arbin ve Ayn Terma ilçelerinin yanı sıra çeşitli mahallelerden aileler İdlib'e gönderilmeye başlandı. Gelen aileler Hama'da Suriye rejiminin bulunduğu yerin sıfır noktasındaki Madık Kalesi yakınlarında karşılanıyor. Tahliye anlaşmasıyla birlikte yerinden tehcir edilen Suriyeli sayısı şu anda yirmi beş bin. Doğu Guta'dan çıkan kişi sayısı yirmi beş bin.
Tahliyelerin art arda gelmesi ve konaklama tesislerinin yetersiz kalması nedeniyle de aileler Türkiye sınırına yakın konumda bulunan mescit ve camilerde ağırlanmakta, okullara yerleştirilmekte. Doğu Guta'dan tahliye edilen aileler, aileleri İ H H olarak karşılıyoruz ve insani yardım malzemesi ulaştırıyoruz. Tüm bu nedenlerden dolayı sekiz yıldır Suriye halkına sahip çıkan Necip milletimizi yine mazlum ve mağdur kardeşlerimize sahip çıkmaya çağırıyoruz. Bölgede acil olarak gıda, çadır, battaniye ve sünger yatağa ihtiyaç bulunmaktadır. Gün bugündür. Gün ya ölüm ya te- tehcir kıskacında sıkışmış Doğu Gutalı kardeşlerimize sahip çıkma günüdür. Son olarak Doğu Guta'da yaşanan katliamların durdurulması